Kıymetli kardeşlerim, karantina hadisi dediğimiz İzâ semi'tum bit-ta'ûni bi-ardin felâ tedhulû aleyhi. Bir yerde veba olduğunu işittiğiniz zaman, salgın hastalık olduğunu işittiğiniz zaman oraya girmeyin. Yani mesela bu korona illeti gibi, yani bir yerde mesela filanca evde bir hastalık var, siz de biliyorsunuz. Oraya girmeyin. Bir bölgede bir hastalık var, oraya girmeyin. وَاِذَا وَقَعَ وَاَنْتُمْ بِأَرْضٍ, sizin olduğunuz yerde de bu hastalık varsa, mesela şu anda kişilere bu korona hastalığı bulaşıyor ya, bunu başkasına bulaştırmaması gerekir. فَلَا تَخْرُجُوا مِنْهَا فِرَارًا مِنْهُ. Ha, hemen e, oradan da çıkmayın. Yani kendinizi karantinaya alın. Aleyhisselatü vesselam Efendimizin hastalığı başkasına bulaştırmamak için ne yapmamız lazım? Kendimizi korumaya almamız lazım. Başkasına hastalığı bulaştırmayalım diye. Bu hadis-i şerifi Efendimiz bin dört yüz sene önce söylemiş. Evet. Subhanallah. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri e, ümmeti Muhammed'i bütün vebadan, bütün kötülüklerden, salgın hastalıklardan muhafaza eylesin. Hadis-i şerifi rivayet eden Ahmed İbni Hanbel, Müslim, Nesai, Buhari, efendim Tabarani rivayet ediyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.